Merhabalar, Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere dil çorbası tarifimi paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Yarım kilo kadar dana dilim var. Dili iyice yıkadım. Düdüklü tencerenin içerisine aldım. Üzerine yaklaşık iki litre kadar su ekliyorum. Tencerenin kapağını kapatıyorum. Düdük ötene dek harlı ateşte tencerenin düdüğü öttükten sonra kısık ateşte yaklaşık bir saat kadar pişiriyorum. Daha sonra dilin üzerinde olan zarını soyuyorum. Bakın çok kolay bir şekilde soyuluyor zaten haşlandıktan sonra. Bu şekilde soyuyorum. Soymuş olduğum dili küp küp doğruyorum. Gördüğünüz gibi siz de dilediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. İsterseniz elinizle didikleyebilirsiniz. Hepsini doğradım. Ayrı bir tencerenin içerisine yaklaşık iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ, iki yemek kaşığı kadar tereyağı ekledim. Yağımı eritiyorum. Daha sonra üzerine dört yemek kaşığı un ekliyorum. Fazla tepeleme olmasın. Bakın gördüğünüz gibi olacak. Daha sonra unu biraz kavuruyorum. Yaklaşık iki dakika kadar. Pembeleştirmiyorum. Sadece unun kokusu çıkana dek kavuruyorum. Kavrulmuş olan unun üzerine dili haşlamış olduğum suyu sürekli karıştırarak üzerine döküyorum. Karıştırıyorum ki topaklanma olmasın diye. Üzerine iki üç diş rendelenmiş veya dövülmüş sarımsak ekliyorum. Yeteri kadar tuz ve karabiber ekliyorum. Daha sonra önceden doğrayıp hazırlamış olduğum dili ekliyorum. Yarım adet taze sıkılmış limon suyu ekliyorum veya limonunuz küçükse bir adet de kullanabilirsiniz. Çorbamı karıştırıyorum. Kısık ateşte yaklaşık beş altı dakika kadar bu şekilde pişiriyorum. Çorbanız kıvamı koyu gelirse size sıcak su ekleyebilirsiniz. Bana kıvamı güzel geldiği için sıcak su eklemedim tekrar. Evet, çorbam artık hazır. Ocaktan alıyorum. Sıcak sıcak servis etmek istiyorum. Daha sonra üzeri için bir cezvenin içerisinde yaklaşık bir yemek kaşığı kadar tereyağını erittim. Bir tatlı kaşığı kadar toz biber ekledim veya pul biber de kullanabilirsiniz. Çorbamın üzerine gezdiriyorum bir iki kaşık kadar. İsterseniz çorbanın üzerine direkt döküp karıştırabilirsiniz. Dil çorbam servis için hazır. Sizlere de kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.